Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı tanıtacağım sizlere. Ee, isterseniz başlayalım. Bakın burası masam. Ben buradan derslerimi çalışıyorum. Ee, burada kitap okuyorum. Burada bir tane Fenerbahçeli kumbaram var. Hesap makinem. Bunlarda hesap yapıyorum. Sonrasında da burası, burası da benim makyaj setim. Bakın şu anda şöyle süsüm var gözlerimizi, gözlerime sürmek için. Şöyle iki tane iki taraflı rujum var. Pudram var. Tarağım var. Güneş kremi var. Ee, buradan fısfısım. Sonra kremim, tekrar bir kremim var. Diş, ay, liç yosun. Benim saç stiğim. Şuralarıma sürüyorum. Bu önüme gelmesin diye saçım. Bakın bunlarda mikrofon gibi parfümlerim var. Sarı, gümüş rengi gibi sarılı var. Sonra böyle gümüş rengi, siyah var. Arkadaşlar ben arada sırada müzik dinlerim. Ee, söylemedim ama bir de ben baleye gidiyorum. Bu bale, bale, bale gösterisinden kalma bir tane hatıra. Bakın burada poz vermişim. Sonra buradan da yine karateden alma bir tane karnem var. Sonrasında da gelin size figürlerimi göstereyim. Arkadaşlar ben müzik dinlemeyi çok severim. Arada sırada müzik dinliyorum oturarak. Arada sırada yürüyüş yapıyorum. Ee, oyuncaklarımla oynamayı çok seviyorum. Okuldan gelince hele çok seviyorum. Buradaki figürlerimi size tanıtabilirim. Bakın. Şimdi bu Loda. Böyle bir tane Loda var. Ee, sonra anahtarlığı var. Böyle. Kitabımın anahtarlığı olarak yaptım. Sonra burada bir kurtçuk var.
Bu da e, trollerden bir tane e, karakter. Bu da bir tane Loda. Bakın şöyle bir tane sihir yapıyor. Bu da çantanın içindeki Loda. Bu da Şirine. Bu da yine trollerden kalma bir tane karakter. Sonra bu da böyle karakter. Adını bilmiyorum ama size adını öğrenince kısa sürede anlatabilirim. Sonra bu da kahramanlardan, bu da yine trollerden ve bu da uçan bir tane köpek. Bana oteldeki bir abi hediye etmişti. Ben bunu gece lambası olarak kullanıyorum gece. Bakın ben e, çocukluğumdan kalma bir tane bir şey saklıyorum.
Merhaba, ben köpekçi. Sen nasıl merhaba diyorsun?
Buraya basınca konuşuyor.
Tilki.
Sonra yılbaşı hediyesi böyle babamlar almıştı koltuk. E, e, böyle bir tane üst var. Bir de şöyle bir koltuk var. Askımız. Sonra masa var. Bakın arkadaşlar bunlar da benim arabalarım. Ben bunları ödevim bitince oynuyorum. Karavancılık oynuyorum. Burada limonata sıkıyorum. Burada hastanecilik oynuyorum. Bakın. Sonrasında da burada da hastanecilik oynuyorum söylediğim gibi. İşte bunlar benim arabalarım. Arkadaşlar bunlar da benim peluşlarım. Bakın bu lol, lol bebeklerim. Bak. Şöyle. Burada peri paketlerim var. Burada hayvanlarım var. Burada da uçan hayvanlarım da var. Karışık burada da. Burada da hikaye kitaplarım var. En son bunda kalmıştık. Burada kumbaram var. Sedyem söylediğim gibi oradaki. Sonra bu da benim bale gösterimdeki biletlerim ve yatağım. Arkadaşlar bunlar da benim ihtiyaçlarım. Bakın arkadaşlar bunlar da benim oyuncaklarım her zaman gibi. Bakın şöyle bir kertenkelem var. Sonra burada bir unicornum var. Sonra burada da bir motosikletim var. Atım. Sonra disco, disco çantam.
Sonra burada da bir tane çantam var. Sonra köpüşüm var. Squish'im. Ve burada da bir tane kirpim var. Burada da yine peluşlardan bir tane unicorn. Bu da benim köpeğim. Bakın bandanası da var. Sonra bu da şirinlerden yine. Şöyle koyayım. Bu da benim bebeğim. Arkadaşlar çantalarımı göstermeyi unuttum. Bakın bunlar tam çantalarım. Bakın burada Sezin yazıyor. Şöyle bir çantam var. Beyaz böyle bir çantam var. Böyle bir çantam var. Bir de böyle bir çantam var. İçlerinden en sevdiğim bu ve bu. Bunları çok severek kullanıyorum. Bunları da tabii severek kullanıyorum. İçlerinden en sevdiğim şu ve şu. Arkadaşlar bakın bu da benim madalyam. Okuma yazma madalyam. Biz çünkü harfleri bitirdik. Artık okuyabiliyoruz. Hepinize görüşürüz.